Vahit Kirişçi'nin ismi yarım kaldı. Vahit Kirişci nefret dilini kullananlardan bir tanesi. Tarımdan sorumlu. Az önce Damla Hanım gönderdi ya, Bodrum'dan tarımla uğraşıyor, hayvancılıkla uğraşıyor. İşte onun bağlı olduğu bakanlığın tepesindeki isim Vahit Kirişci. Hatta flash cümlelerinden biri geçtiğimiz günlerde tarımda dedi devrim yapacağız dedi. Devrimden anlamaz bunlar da zaten. Devrim dedikleri zaten herhalde kendilerine yontmak gibi bir şeydir diye düşünüyorum. Eren, yaptığın yardım için teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol. Şimdi Vahit Kirişci yaşına başına baktığınızda benden büyük, 60'lı yaşlarda falan ve yaşına başına baktığınızda böyle bir adamdan böyle bir söz nasıl çıkar diyorsunuz. İnsan yüzü kızarır diyorsunuz. Ama seçim, ama siyasetçi maalesef bir de vicdanı kararan bir siyasetçi ise ağızlarından her türlü cümleyi duyabilirsiniz. Kahramanmaraş'a gidiyor. Kahramanmaraş'ta işte konuşma yapıyor orada. Oy istiyor. Tamam, oy isteyebilirsiniz, propaganda yapabilirsiniz. O sizin en doğal hakkınız zaten. Siyasetçisiniz. Ama hakaret etme veya kendin gibi düşünmeyenleri yaftalama. Ötekiler gibi olma. Onlarla yarış haline girme. Liderin Erdoğan gibi veya onun ortağı ne bileyim Bahçeli gibi veya İçişleri Bakanı gibi, Adalet Bakanı gibi bu gibi insanlarla yarışa girme. Onlar yanlış yapıyorlar. Onların yanlışını tekrar etme ya da Binali Yıldırım'ı arkasından gitme. Onu kendine örnek alma. Siz 60'ın üstünde, 60 yaşı geçmiş yetişkin bir insansınız. Kafası çalışan bir insansınız. İyiyi kötüyü ayırabilecek bir insansınız. Sakinliğinden dolayı böyle bir şey yapmaz diye beklediğim insanlardan bir tanesiniz ama demek ki öyle değilmiş. Şöyle diyor Vahit Kirişci, söylediği cümle şu. Tam bir dakika bakayım. Ben büyüttüm. Tamam. Bakın şöyle yorum. Sütçü İmam'ın attığı ilk kurşun ne anlam ifade ediyorsa 15-14 Mayıs da aynı önemi arz ediyor demiş. Yani istiklal ve istiklal. Tam cümle de şu, onu bir kez daha söyleyeyim. Sütçü İmam'ın o ilk kurşunu ne anlam ifade ediyorsa istiklal ve istikbal adına 14 Mayıs da aynı şeyi ifade ediyor diyor. Yazıklar olsun ya. Yaşınızdan başınızdan utanın. Ne diyeyim ben size Vahit Bey? Gerçekten torun torba sahibi insansınızdır ve benim gibi kendilerine oy vermeyecek insanları düşman olarak görüyor. İstiklal ve istikbal, gelecek ve bağımsızlık adına 14 Mayıs'ta aynı şeyi ifade ediyor. Sütçü İmam biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı sırasında o bölgede ilk kurşunu atan insanlardan bir tanesi. Bir tarihi kahramandan bahsediyoruz. Tarihi bir figürden bahsediyoruz. Kahramanlardan birinden bahsediyoruz. O zor günlerde düşmana karşı ama aynı ırkın içerisinden değil. Ve o düşmana karşı ilk kurşunu atan insan ve bakın Sütçü İmam'ı, tarihi kahramanı siyasetine alet ediyor. Bu yozlaşmış siyasetçi, bozulmuş siyasetçi. İnsan yaşından başından utanır Vahit Beyciğim.
Yani gerçekten bu sözü söylerken en azından Sütçü İmam'ın adını karıştırmasaydınız, ona haksızlık etmeseydiniz. O eli silahlı olan, ülkemizi işgal etmek isteyen o tarihlerde Fransızlara karşı o ilk kurşunu atan İzmir'deki Yunan'a karşı ilk kurşunu atan Hasan Tahsin gibi ve kör siyasetinize yozlaşmış siyasetçi kimliğiyle yaklaşıp, bozulmuş siyasetçi kimliğiyle yaklaşıp bu sözü söyleyebiliyorsunuz. Kör siyasetinize bu tarihi kahramanı alet edebiliyorsunuz. Size söylenecek tek bir söz var. Hadi oradan. Ve yazıklar olsun. O kadar. Ama bu sözünüz hiç unutulmayacak. Yani gelecekte bu tarihler var mı? Ver, ağzından verelim de biraz daha utandıralım kendisini.
Çünkü değerli kardeşlerim, aslında burada bir siyasi tercih veya bir siyasetle ilgili bir tercihten ziyade bu memleketin bir varoluş mücadelesi içerisinde olduğunu, tıpkı büyüğümüz,
Evet, bu kadar. Yani zaten sadece kendi varoluşunu düşünüyor. Sütçü İmam falan umurunda değil onun. Sadece AKP'nin varlığı ve AKP'nin iktidarda kalması, o kadar. İşte bu gibi yozlaşmış siyasetçilere prim tanımayalım. Ve bunları siyasetin çöplüğüne alıp atalım arkadaşlar. 14 Mayıs o yüzden çok önemli. Ve her bir kararsız seçmen varsa bu gibi insanların sözlerini dinleyip ha arkadaş ben kararsızdım, sen benim kararımı değiştirdin, teşekkür ediyorum deyip sandığa gidip oyunu kullanması gerekiyor. Binali Yıldırım da aynı yoldan gitmeye devam ediyor. Geçmişte başbakanlık yapmış bir kişiden bahsediyoruz. Oğlunun neler yaşadığını, yaşadıkları iddialar ortada dolaşıyor. Onlarla ilgili konuşmuyor ama o iddialar gerçek midir değil midir bilmiyoruz. İşte ne bileyim işte o son zamanlarda çıkan isimlerin ifşaları, o iddialar, onlara karşı sessiz kalıyorlar. Onlarla da ilgili en azından bir suç duyurusunda bulun. Ailenizi lekeliyorlar. Siz onun farkında değilsiniz. İlk defa terör örgütleri de sandığa gidiyor diye bir açıklaması var. Başar, teşekkür ediyorum 55 liralık yardımın için. Sağ ol. İlk defa terör örgütleri de sandığa gidiyor. Evet, Hüdapar AKP'nin listelerinden, eğer Hüdapar'ı kastediyorsa bilmiyorum. Yeşil Sol'u mu kastediyor, Hüdapar'ı mı kastediyor bilmiyorum ama Hüdapar'ı kastediyorsa AKP'nin listelerinden gidiyor. Hizbullah'ın uzantısı olduğunu biliyoruz. En azından Millet İttifakı'nda öyle bir listede yer alan şeyler yok. Gördüğüm kadarıyla milletvekilleri yok. Yani böyle ipe sapa gelmeyecek. Yani Hüdapar da bakın bir kez daha söylüyorum, legal bir parti şu anda. Ha, geçmişte bazı isimler evet Hizbullah'tan ceza almışlar. Hatta afla çıkartılanlar var. Son zamanda yaştan dolayı affedilen Hizbullah'ın askeri kanat sorumlusu olan kişi var. Tamam. Hizbullah'ı zaten terör örgütü de görmüyor. Evet, ama şu andaki legal yapısı, Hüdapar adındaki legal yapısı Türkiye Cumhuriyeti kanunlarındaki siyasi partiler kanununa uygun bir şekilde ilerliyor.
Ve o yüzden de zaten bir terör örgütü olarak algılanmıyor veya terör örgütü olarak nitelendirilmiyor, nitelendirilemez de. Bir siyasi partiden bahsediyoruz. Geçmişi evet Hüdapar Hizbullah'ı reddetmiyor. Terörle geçmişten terörle iltisaklı gelmiş bir partiden bahsediyoruz zaten. Yani milletvekilinin bazı adaylarına baktığımızda vesaire gibi. Hangisini kastetti <laughs> bilmiyorum. Orada açık konuşsaydı daha iyi olurdu. Hüdapar'ı kızdırabilir. Onu da söyleyeyim.